Şöyle demiş: Rabbim, güçlülerin yüzüne gerçeği söylemek, zayıfların sevgisini kazanmak ve yalan söylememek için bana yardım et. Eğer bana para verirsen mutluluğumu alma. Eğer bana güç verirsen beni muhakeme yeteneğimden, eğer başarı verirsen beni alçak gönüllülüğümden, eğer bana alçak gönüllülük verirsen saygınlığımdan yoksun bırakma. Beni düşüncelerime katılmıyorlar diye bana karşı olanları hainlikle suçlayarak onların karşısında suçlu duruma düşmeme izin verme. Kendimi sever gibi diğerlerini sevmeyi ve diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi yargılamayı öğret bana. Başarılı olduğumda sarhoşluğuma izin verme. Başarısız olursam umutsuzluğa düşmeme izin verme. Başarısızlığın başarının öncesindeki bir deneme olduğunu hatırlamamı sağla.